Al artık şunu ya. Ay ananı. Çok güzel. Şimdi canımın bir olduğunu gören bütün ghostlar üstüme koşacak. Artık değil. Ay anan. Ay ananın. Çanta yok mu baba? Selamun aleyküm. O yeleğe bak. Oh my god ya. P doksanım var. Öyle bunu at, bunu at, bunu at. Yakında bir kişi daha mı var sanki chat, ne dediniz? Böyle bir hissiyat var bende.
Bak onu çıkıp lootlaman lazım mantıki olarak. Ama çıkmayacak. Ben size söyleyeyim chat. Onu lootlamaya o çıkmayacak. Size şöyle bir info vereyim. O adam ona çıkıp bakmayacak. Aynen. Aynen. <laughs> Aynen kanka. Aynen. <laughs> Top geliyor. Enayi. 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 Çok güzel. Tamam. Tamam babuş. Babuş koy. Babuş key. Şimdi bizim son bir tane daha backstab'imiz kaldı chat. Drop'u nereye attı? Aslında yakında atmış olabilir. Babuş koy. Ee, ne oldu? Nereye gitti o?
Okey. Şurada da araba vardır inşallah. Bakalım. Sen orada takıl hocam. Sen orada otuz birine devam et. Biz şuradaki arabaya gidelim. Var ama. Oğlum motora ne oldu lan? Oğlum dur dur.
Kine gül açılır oymak oymak, hiç mi olur yara doymak? Ne bal verir ne de kaymak. Benim derdim sana.
Abi hey hey hey. Yine niye bana kayıldı burada ya? Nereden? Bura yine niye böyle karıştı ya? Baba bak burası şu anda kimsenin olmaması gereken bir yer. Ama gel gelelim. Bulunduğumuz positioning itibarıyla ne o? B Z gibi geldi. B Z evet. Niye burada bu kadar adam var chat?
Oğlum biri burada bekliyor, biri buradan koşuyor, biri şuradan bakıyor, biri buradan sıkıyor. Ötekisi şu garajın orada duruyor. Ki ben burada kaç kill aldım? yedi. Bak yedi kill almış halime burada. Yani yedi vurdum, bir yedi daha var. Hayrat mıyım ben? Mithrain hayratı. E araba yok. Şeyde vardır ya şu yolda. Bura biraz sıkıntı da buraya koşmam. Yoruyor işte bak diyorum ya chat, normal bir P U B G oynamıyorum ya. Gerçekten çok yorucu. Bir de hani en yoran şey ne biliyor musunuz? Bak orada neler vuruyoruz vuruyoruz vuruyoruz. Hep geliyor vuruyoruz. Geliyor bir tane daha vuruyoruz. Geliyor bir tane daha vuruyoruz. O kadar saçma sapan yerlerden birileri çıkıyor. Vuruyoruz vuruyoruz vuruyoruz. En sonunda saçma sapan ölüyorum ya bir de. Ona daha çok tilt oluyorum. Ulan bu kadar emek harcamışım orada. Kendimi heder etmişim. Bir orayı vurmuşum, bir burayı vurmuşum, çıkmışım. E bir zahmet bir şansımız yaver gitsin de win alalım be o kadar at, a, şey aksiyondan sonra. Araba mı gördüm ben orada? Yok. Bu arada ben araba bulamıyorum oyunlarda artık. Yok yani araba bulamıyorum da değil, çıkmıyor araba. Bak burada da yok araba. Çok ilginç ya. Şey mi yapmaya başladılar acaba? Benim etrafıma inip etrafımdaki arabaları alıp gidiyorlar. Etrafımda hiç araba kalmıyor. Bu da yeni taktikleri mi? Arabası olmasa olmazsa bizi hızlı vuramaz mı? Baksana oğlum, yol boyu araba yok burada. Normalde burada beş tane falan araba spawn'ı vardır herhalde. Bir de şuraya da bakayım da oradaki hiç durmuyordur. Görüntü çamur. Yok hocam senin gözlerde. bin seksen p izlersen çamur olmaz hocam. bin seksen p izleyelim.
Yok, haklı bir.
Oğlum diğer arkadaşlar bütün yayınlar aynı ayarda. Yayın ayarı hiçbir zaman değişmiyor. O yüzden yani yapabileceğimiz bir şey yok. Bundan on dakika sonra geliyor, diyor ki müthiş yayın. Abi nasıl bu kadar iyi gözüküyor? Bak, birisi uçağı felaket patlatıyor bu arada. Başka biri geliyor diyor görüntü çamur. YouTube videoları da öyle artık. Yarısı diyor ki abi çok iyi görüntü. Yarısı diyor ki abi çok kötü görüntü. Ben artık kaldım. Bütün her şey aynı ayarlarda arkadaşlar. Bütün videolar, yayınlar hepsi aynı ayarlarda yayınlanmaktadır. nokta com. Elemanı bir terso yakalarsam harika olur ya. Hayır, mermi bitmesin. Abi bir canı kaldı biliyor musunuz? Oh no. five five six seven six two. Ah ya. Hmm, iyiyiz gibi. Bir şey diyeyim, otursaydı ölmüştü ha. Çok güzel dümdüz ip gibi aynı yeri taradım. Ne oluyor abi? Uçak geçiyor, biri oyuncu, bir şey geçiyor. Player. Bir uçak daha geçiyor. What's going on man? What's going on here brother? Bu arada mermi yok. Oh sorry man. I'm sorry pop some tags. Tamam, diğer vuracağımız ölecek adamın hakkını buradan aldık biz. Hakkımı bırakmam. Hakkını veririk ha. Evvelallah hakkını veririk chat. Buradan bir bomba bir tane alayım. Kafi. Aa, bunda var mı? Var. Yok.
Hadi bir daha bir canı. Aa, bir tane daha vurdum hadi. Come on man. Come on man. Ya. Oh nice. Ah, what a nice shot. Bana biri sızacak diye korkuyorum. O yüzden arada dışarı böyle çıkıyorum da. Biri bana yedi altmış iki getirebilir mi? Bak yine az önceki oyun gibi harika bir oyun oynuyoruz. Lanet olsun dostum. Aha. Bu tarafa geç, bu tarafa. Elinle, elinle siper et, elinle, elinle siper et. Elin, elinle siper et, elinle. Mermi bitiyor ki. Baba biri bana rushlayabilir mi ya? Ya da şu etrafımdakileri vurup arabadaki adamın lootuna bakacağım. Elinle, elinle siper et. Aa! Bu arabayı nerede vurduk biz? Herkeste de D M R var. Açıkta yakalanmak istemiyorum. Sniper olsa bu kadar korkmam da. Allah'ım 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 sen koru. Allah'ım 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 sen koru ya Rabbi. Allah'ım sen koru. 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 Şükürler olsun ya Rabbim. Allah seni kahretmesin. <gasps> Oh. O bir böyle minicik anlık reaksiyon, o çıtırtını duymam. Oh my god man. O senin minik çıtırtını var ya, ne güzel duydum ben ya. O beynine nasıl açtım o aim'imi. Of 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 of, çok tatlı, çok tatlı. Kıyamam. Kıyamam abisi, kıyamam. Kıyamam abisi.
Abişi kıyamam abişi abişi abişi. Git artık kafaya. Oh hey, what the fuck man. No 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 no. No man no. O kadar canım gitti yani. Dragon mu sıkıyor? Yo. S L R'dı galiba. Buna bir tıklasam rahatlayacağım da. Havada yakalasam birazcık daha erken güzel olurdu onu. Havada geç gördüm adamı. Diğeri sıkarken ben buna sıktığını ayıkamadım. Evet. Öne yürü artık, öne yürü. Öne bakıyorsun, sola yürüyorsun. <laughs> Aa, o neydi lan öyle? Ha. Roket var sandım. Yemin ediyorum roket var sandım. Öyle yaslanmış şekilde. O ne kız? Şuradan oynayan olacak buraya. Keşke buralarda bir yerlerin çatısına çıkabilsem. Buraya bakıyor yo. Ben sana hiç daha vuramadım havada vurduğum dışında. Sen niye öylesin ya? Bir gelsene, bir bana bir kere baksana. Heh. Tamam, iki kere vurdum, rahatladım. He, circle diyor chat. Çok güzel headshot'tı galiba. Baba ya, ölmen lazımdı. Babi Çilo ya. Babi Çilo ya. Yorulduk. Bir tane at. Smoke yok mu? Yok. Bak sesin nasıl değiştiğini duydunuz değil mi? Net duymuş olmanız lazım az önce sesin nasıl değiştiğini. Önden gelen ses böyle etrafımda nasıl döndü duydunuz mu? İşte bu oyunun sesleri bozuk arkadaşlar diyorum size. Ses etrafımda döndü. Kulaklıkla izleyenler anlamıştır. Orası circle değil. Harika. Çok iyi. Çok iyi de. Şimdi şöyle problemimiz var chat. Birazdan adam buraya gelecek ve benim önümde cover alabileceğim hiçbir şey yok. Eğer ben oraya çıkarsam sol taraf beni vuracak. Şurası circle'da mı? Değil. Harika. Benim şuna geçmem lazım ama Allah büyük ya.
Ben burada hiç mi circle'da duramıyorum ya? Yok. Mecbur bunu yap. Aa, şurası biraz... Nasıl? He? Oğlum. Gaza ölmedi kimse. Birisi Groza ile kill aldı. Drop aldı bu adam. Ah be. Bir araba var. Groza var. Diğeri... Oğlum arkamdan sıktı ve gaza kimse düşmedi. Alo. Diğeri de benim tam önümde bir yerde bence. Ne bok yiyeceğim ben? Aha birinde de A V M var. Oğlum ne oluyor ya? Ses bug'ı değil mi? Şurası circle'da mı? Ucunda. Ama oraya geçersem arada kalacağım ama oraya geçmezsem de öleceğim. <laughs> Şurası lütfen circle'da olsun. Çok çok kötü ya. Ne Grozalı var. Ee, Okey şimdi diğeri ölecek. Tut.
<laughs> Babaya ince pikleyemezsin. Babaya, babana el mi kaldırıyorsun sen? Sen babana mı döveceksin sen? Sen babana mı döveceksin sen? Bana ince pik atıyor. Ve gözüm de oradan tam kayıyordu son saniyede. Hissi kablel vuku olaraktan açtım oraya. Laps diye taradım vurdum hepsini. Ya şu ne güzel bende kalacaktı, kalmadı ya. Come on man. Come on man. What a nice game brother. Harika bir galibiyet on üç kill sevgili YouTube. Bu maçtan da keyif aldıysanız like atıp yorum bırakmayı lütfen unutmayınız. Bir sonraki videomuzda görüşene dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bye bye.